Allah. Selamun aleyküm, geldik. Tamam. Oh be. Şu an rahatız. Tuvalet falan yok. Şibidi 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 şibidi. O ne oluyor? Olamaz. Parazit girdi. Bunu daha önceden düşünmeliydim. Hayır, hayır, bana bir şey yapma ne olur. İşini bitireceğim ne olur. Korkuyorum. Herkesin ölümüne sebep olacağım. Tuvalet ne alaka ya? Git. Aa, gel. Çıkardım. Parazit çıkardım. Bir dakika, parazit gelmiyor. Tamam geldi. Allah. Parazit uçtu lan. Tövbe estağfurullah. Ne oldu lan bana? Parazit girdi. Allah Allah, gerçekten öyle. Ne olacak? Bir tane arkadaşımı öldürdün. Arkadaşımı öldürdün. Nereden bileyim? Yok. O zaman senin parazite dayanıklı yapacağız yani. Sana parazit girmemesi lazım. Hakikaten bak. Tamam. Bir saat sonra. Heh, gene aynı yerdeyiz. Niye? Bir dakika, bir şey yapacağım. Allah. Bismillah. Allah. Ne yaptın lan bana? Parazite dayanıklı yaptım işte seni. Parazite dayanıklı yaptım. Yani bu kadar. Ben niye ağır çekimdeyim lan? Ha, tamam. Tamam. Artık parazit yani giremez değil mi? Aa bak geliyor. Şibidi şibidi şibidi. Oğlum o işler mi sence? Demir artık arkam benim. Aa. Gel lan buraya. Benim parazitlerimin için öldüreceğim.
Tamam. Tamam, şu an bu parazit gitti. Allah bismillah. Oğlum bir atamadım. Lan git. Oh. <laughs> İyi misin? İyiyim abi. Arkanda bir tane daha tuvalet var burada. Bu da ne gitmez bir şey çökmüş ya. Git senden kurtulak bir. Hop. Tamam. Peki şu kolundaki blaster ne? Onun... Peki seni icat etmedik ya, seni silah kafalar etti. O blaster yani blaster ya, pardon ya, blaster diyorum. Mıknatıs. Mıknatıs yani, o yüzden tutabiliyorum tuvalet çöpleri ve öldürebiliyorum.
Skibidi dum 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 yes yes. Skibidi dum dum skibidi dum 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 skibidi dum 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 yes yes.
Ona bak. Ne yapıyor lan?
Skibidi dum dum
Oğlum senin işini bitireceğim lan. Gel. Oğlum bak, zaman geriye sarılıyor. Ben orasını anlayamıyorum işte nasıl oluyor. Hadi bay bay. Birazdan öleceksin bu arada, haberin olsun. Ha git. Bağırıyor bir de ya. Ağzı pis kokuyor bir de. İyi. Oğlum o işler mi sence? La git.